PUBLIKA Haber'den herkese merhaba. Recep Tayyip yine Erdoğan'ı yalanladı. Hem de öyle böyle değil. Tüm dünyanın gözü önünde.
Bu iki ülke hakkında hele hele İsveç kesinlikle tam bir terör odağı, tam bir terör yuvası. Biz bir sokulduğumuz delikten bir daha sokulmayı düşünmüyoruz.
Erdoğan faizde Nas'tan sonra Kuran yakma krizinde de çark etti. İsveç'in NATO'ya katılımına ilişkin AKP'nin verdiği önerge mecliste kabul edildi.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Recep Tayyip bu sefer Erdoğan'ı en hassas yerinden vurdu. Kur'an'dan.
İsveç, boşuna uğraşma. Sen benim mukaddes kitabı Kur'an'ın yakılmasına, yırtılmasına ve senin koruma görevlilerinle birlikte bunun yapılmasına müsaade ettiğin sürece biz sizin NATO'ya girmenize evet demeyiz.
Kuran ayı, Ramazan'a haftalar kalmış. Oldu mu bu şimdi be reis?
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan'a özellikle bu draftın bu hale getirilmesindeki emeği sebebiyle ayrıca teşekkür ediyorum.
Çark eden sadece Erdoğan değildi tabi. Devlet Bahçeli de aylardır İsveç'e bağırdı, çağırdı, terör yuvası bile dedi.
İsveç PKK'nın Avrupa'daki mağarasıdır. Kandil Dağı neyse Stockholm aynısı.
Dedi ama İsveç'in NATO'ya katılım oylamasına koşa koşa gitti.
Komisyonda görüşmeler sırasında Milliyetçi Hareket Partisi üyesi arkadaşlarımız İsveç'e Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ve yönetiminin ortaya koymuş olduğu tavırla özdeşir bir yaklaşımla destek vermiştir.
Evet oyu verenler yalnızca AKP ve MHP'liler değildi. CHP ve DEVA, Cumhur'a destek veren diğer iki partiydi. Kimler kimlerle.
Ne yazık ki kadere bak, kadere bak. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor. Kadere bak.
Aynı gün bir başka oylama daha yapıldı mecliste. İsveç'in NATO üyeliğine evet demek için koşa koşa giden AKP ve MHP, depremde kaybolan çocukların akıbeti araştırılsın önergesine red verdi.
Aileler dertli, yüzlerce aile soruyor. Eski Aile Bakanı diyor ki ya herhalde sağlık kuruluşlarındadır. Yeni Aile Bakanı diyor ki kayıp çocuk yok. Ama yüzlerce çocuk ve insan kayıp. Bu devlet nerede diye aileler soruyor, iktidardan çıt yok.
Utanarak ve tiksinerek tekrar söylemek istiyorum. Depremde kaybolan çocukların akıbeti araştırılsın önergesi AKP ve MHP oylarıyla reddedildi.
Bize denildi ki çocuklarınız Yine sivil bir araba, ambulanslar gelmiş, sivil araba gelmiş, almış götürmüş. Ama şimdiye kadar bulamadık. Gezmediğimiz hastane, gezmediğimiz morglar, mezarlıklar, DNA eşleşmesinden yok. Hiçbir yerde yok.
Daha kötüsü de var. Deprem bir yılını doldurduğunda, yani 2 hafta sonra bu çocuklar kayıp statüsünden çıkarılacak. Yani artık onları kimse aramayacak.
Dicle'nin kenarında kurdun kaptığı bir koyun bile benim mesuliyetim altındadır.
Avazımızın çıktığı kadar bağırmak istiyoruz. Neden, niçin bu kötülük? Üstelik sadece kendi halkına değil, İsrail'in 25 binden fazla insanı katlettiği Gazze halkına da kötülüklerin en büyüğünü yapıyorlar.
Türkiye. Türkiye.
TÜİK sonunda skandalı itiraf etti. İsrail'e silah değil, parçalarını gönderdik. Savaş için değil, spor ve av için gönderdik dedi.
طقت روحي من هالعيشة، طقت روحي. هايمة هايمة، برد برد برد، لاد من لوحي من لا.
İsrail de şimdi o parçalarla çoluk çocuk avlıyor. O zaman ne denir? Gazze'ye dua, İsrail'e gemicik göndermeye devam. PUBLIKA Haber izlediğiniz için teşekkür ederiz.